Abi modu çok merak ediyorum ya. Tamam. Bakayım, yeni dünyaya girelim. Yaratıcılık. Düz dünyaya girmeyelim. Bildiğimiz dünyaya girelim. Bakalım ne olacak. Abi şu Pokemon'ları görmeyi istiyorum. Pikachu. <laughs> Bakalım nasıl Pokemon'lar göreceğiz. Onları toplayacağız. Nasıl mı acaba? Çok merak ettim. Hayatımda hiç Pokemon yani çok şey bilmem ama olsun. Şimdi bu neymiş? Oha, burada değişik değişik Pokemon'lar var abi. Bu ne lan? Çikolata ne ama? Çikolata çok değişik bir şeymiş. Şimdi bu ne? Bulbasaur. Bunu biliyorum. Bulbasaur'ı biliyorum. Squirtle. Squirtle da biliyorum. Evet, bunlar bildiğimiz şeyler zaten. Charmander. Evet, Charmander de biliyorum. Bu ne abi? Çikolata ne? Çikolata. Çikolata mı bu? Totodile, bunu da bilmiyorum. Bu ne lan abi? Bu ne? Çok değişik şeyler eklenmiş. Ben şimdi ne diyor? Merhaba, Pokemon'ların dünyasına hoş geldin diyor. Bu modu indirdiğin için teşekkürler diyor. Ben teşekkür ederim, şey değil. İşte diyor ki başlayacağım Pokemon'u seç diyor. Neyle başlayacağımı ben kendim seçmeliyim galiba. Neyle başlasam acaba? Ben çikolatayla başlayacağım. <laughs> Abi çok değişik bir ismi olan şeyle başladım. Bakalım ne olacak. Ay dur, yanlış yaptım. Hı. Abi her şey değişik bu arada. Çiçeklere bak. Yeni çiçekler de eklenmiş. Aa çok güzel. Çok... Aha o ne? Ona lan Pokemon var orada bir tane. Oğlum bu ne lan? Oğlum nasıl Pokemon lan? Ana. Neymiş adı? Larvesta'ymış bunun adı. Abi çok değişik Pokemon. Abi mükemmel yalnız, böyle etraftan mı toplayacağız? Abi çok süpermiş bu arada Pokemon olayı. Gerçekten. Aha orada da bir tane o ne lan? Sen kimsin? Sen kimsin? Oha bu ne oğlum? Bu kim ya? Allah çok değişik modu. Evet burada çikolata. Çikolata burada. Çikolata. Çikolata. Çikolata merhaba çikolata. Çikolata nasıl bir şey acaba? Bunlar yaratık olarak var mı? Yok. Tamam. Aa merhaba. Belirtsil. Çok mala benziyor ama olsun. Şimdi bir dakika. Bu modu biliyorum evet. Bu Amazon Plant'i biliyorum zaten. Bu ünlü bir mod. Oha Pokeballs. Aa bu ne? Oğlum siz çok tatlı sesler çıkartıyorsunuz. Yarim sizi yarim. Oha bu ne lan? Merhaba. Maymun musun sen? Pardon. Kedisin anladığım kadarıyla. Slugma diye bir şey var. Bu ne oğlum ya? Tövbe estağfurullah. Etrafta çok değişik Pokemon'lar var arkadaşlar. Hepsini göstereceğim. Bunların yumurtaları var mı acaba? Bu ne abi? Bisiklet mi? Oha bisiklet var lan oyunda. Ana oha bisiklet. Bu ne lan? Bu nasıl bir Pokemon? Bir dakika. Bunu bir dakika. Bu ne lan böyle? Bir dakika bakmam lazım. Sen nesin? Bir yüzünü dön ya. Bir yüzünü görek.
Bu ne oğlum, sen nesin lan böyle, çok değişik bir yaratıksın. Aa şey bu. Bu yok, o değilmiş. <laughs> Abi çok hoşuma gitti mod bu arada. Bu ne, tavşancık mı bu? Oğlum bisiklet de çok hızlı gidiyor bak, Ferrari gibi. Drrrr. Abi çok sevdim bu arada. Bu ne? Sand Slash'mış bunun adı. Sand Slash. Bu arada bisiklet sağa sola gitmiyor arkadaşlar. O yüzden illa döndürmeniz lazım. Sandile diye bir şey varmış. Bu ne abicim böyle, bu şu tipe gelir misiniz? Bak şu tipe gel, bak şu tipe, şu tipe, bisikletten gözükmüyor, bisikletten. Abi çok güzel Pokemon'lar var. Bu ne, koca kafalı bir şey var burada. Senin adın neymiş? Trapinch'miş senin adın. Çok teşekkürler. Burada Wildmare kovası diye bir şey varmış arkadaşlar. Bu ne? İçine mi koyuyorsun ne? Hayda deyip içine mi koyuyoruz anlamadım. Aa lan beni ezip geçeceğim manyak, dur. Şimdi burada oltalar varmış arkadaşlar. Oltaların da boyutları var. Süper olta var mesela. Bunları çekebiliyoruz galiba. <laughs> Abi yok, bu ne lan? Iy, böcek. Piu sana. Evet, oltalarımız da bu şekilde. Oltaların şekli de çok güzel bu arada. Kamera var lan, oha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pokemon oynuyoruz. Merhaba. İsminiz nedir? <laughs> Falan filan yapıyormuşum. Abi çok güzel. Oha, dans ediyor. Manyak. Kamerayla. Bu ne, film mi? Ne, bir dakika. Film mi? Ne filmi ya? Film mi çekiyoruz? Yo, bir şey yapamıyoruz. Tuhaf. Tuhaf tuhaf şeyler ekliyor ama ben ne eklediğini pek anlamadım. Mod çok şey ekliyor. Yani dikkat edin, bu Pokemon modunu yüklerken çok ağır bir mod olduğunu söyleyeyim. Yani çoğu bilgisayar kaldırmayabilir. Yani bilgisayarınız eskiyse demek istiyorum. Bilgisayarınız eskiyse bu modu kaldırmayabilir. Çünkü içinde çok fazla şey var. Bu ne abicim böyle, baksana bakın. Söyle, anladığım şey anladınız mı? Bakın bu ne mesela ya? Bu ne abi? Sprey mi bu? Sıkayım bunun kafasına. Sıkayım lan. Sıkayım mı lan kafana? Peki bunun yumurtaları var mı acaba? Oha, bu ne lan, portal mı bu? Bu ne, portal mı bu acaba? Lan sıkıştım. Ha tamam. Bu portal falan değil herhalde. Bu sadece halı. Abi çok güzel bu arada. Bu kullanılır ha. Size bir şey söyleyeyim mi? Ama şu çok merak ediyorum. İsmi ne? İsmi yazıyor mu? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu Pokemon değil ki. Böyle bir Pokemon yok. Yani yorumlara yazın gençler, böyle bir Pokemon yok yani ben pek bilmiyorum. Olaya hakim değilim açıkçası. Böyle bir Pokemon yok bence yani. Öyle özürlüye benziyor anasını satayım. Bu ne? Poke Gift diye bir şey varmış. Bu ne? Ha, Poke topu. Ama model şeklinde, anladım. Çok güzel. This is your last Pokemon. Bu ne lan? Gir lan bunun içine. Gir lan. Sen şivarsiz ver. Gir lan şunun içine. Sen şivarsiz, adamın hesabını bozma. Burada ampul varmış.
Aa, öldürdüm. Ha yok lan, öldürmemişim. Ben kendim hasar yemişim galiba. Burada ışık bloğu varmış arkadaşlar ama görünmez. Yani ne olduğunu ben de çözemedim. Burada movement plate varmış. Pardon, movement plate. Evet, doğru okumuşum. Movement plate de sizi ileriye doğru fırlatıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızlandırıcı yani. Ay pardon. <laughs> Bu arada çok eğlenceli. Bunlarla rampa yapabilirsiniz arkadaşlar. Bisikletle falan gidebilirsiniz. Burada da değişiği var. Bu neymiş? Bu zıplamalı bir şey mi? Yok. Hiçbir şey değilmiş. Tabii peki. Burada paralar var arkadaşlar. Mücevher falan. Bir de bunun 3. sayfası da var abi. Yuh ya. Aa, chest var. Bu chest mi? Ha, saklıyor bakın. Sağ tıka basarsanız görünmez oluyor. Bu bir görünmez chest artık. Ama içini açamıyorum nedense. Bu nasıl chest oğlum? İçini açamadıktan sonra ne yapayım ben? Burada ağaç mağarası yaratıcısı. Onun ne oluyor lan? İçine girdim ağacın. Lan ne oluyor? Ne oluyor şu an bana? Ne oldu bana? Ne bakıyorsun oğlum ya? Bak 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 ne yaptım görüyor musun? Bak şu an evet gözlerim fırladı, bak görüyorum, bak bak ne kadar havalı bir şey yaptım, gördün mü? Ben işte böyle büyücüyüm, ben böyle ağaç mağaraları falan yapıyorum. Ne yaptım ben de girdim bilmiyorum. Bakayım ne yapmışım ben. Aa, içinden Muscle Feeder çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum ama Muscle Feeder çıktı. Bak Muscle Feeder çıkarttım, gördün mü? Ben ne kadar havalı bir insanım. Evet, ağaç mağarasıymış bunun adı da. Eşya bulucu var arkadaşlar. Eşya bulucu ne acaba? Çok merak ediyorum. Mesela bulabiliyor muyum bunu? Buldum mu şimdi eşyamı? Hocam, alo. Burada chest varmış. Chest'in tipi de bayağı iyi bu arada. Pokemon şeyi ama açılmıyor nedense. Bir dakika. Shift'e basarak açmaya çalışayım. Yok yine. Aa, açılıyor evet. Zihinsel bitki çıkıyor içinden de. Bitki çıkıyor nedense. Pokestop var. Oha, bu ne lan? Oha oha. Abi çok güzel yalnız ha. Aşırı iyiymiş. Bunu ben ne olduğunu bilmiyorum ama yorumlara yazabilirsiniz. Bu sayede diğer arkadaşlarımız ve ben daha bilinçli oluruz. Hani Pokemon'lara daha hakim biriyseniz yazabilirsiniz yorumlara yani. İstediğiniz kadar yazın abi. Ben okuyorum yorumlarınızı. Merak etmeyin. Ben attığınız her yorumu okuyorum. Sıkılmam da. Merak etmeyin. İstediğiniz kadar Pokemon hakkında bilgi verebilirsiniz. Şimdi burada değişik değişik bloklar varmış. Burada ağaç bloğu var. Burada poke bilmem ne bilmem ne. Oha bir dakika, bunlar ne? Bu ne hocam? Sen kimsin? Sen kimsin? Alo, sen kimsin? Oğlum bak atandıramı bana vallahi çağırmaz. Tamam <laughs> neyse. Burada decoration. Çok şey var arkadaşlar. Bunları ben hepsini gösteremem ki ama biliyorum meraklısınız şu anda. Bu benim, bu arada bu benim sandalyenin aynısı. Benim de sandalyem böyle bu arada. Şu an oturduğum sandalye böyle.
Abi çok güzel yalnız. Otursana lan şuraya. Otur lan. Aha bu ne lan? Aa, yok bir şeymiş. Bu ne asıl lan? Bu ne böyle anasını satayım. Ha bu bossmuş. Vay diyorsun. Peki arkadaşlar bu Pokemon'ları yakalayalım bakalım. Artık o zaman geldi. Bakalım yakalayabiliyor muyuz? O da var. Nasıl yakalıyoruz? Hiçbir şey bilmiyorum. Bakalım ne olacak acaba? Mesela bunu yakaladım. Yakaladım mı şu an? Yakalayamıyorum. Aha yakaladım. Nerede? Ha, alayım. Aldım. Aldım. Yeah! Al. Oğlum geri çıktı lan. Oğlum sen nasıl geri çıkabiliyorsun? Böyle bir şey mi var lan? Gel seni alayım bari. Aha aldım. Aha vallahi aldım. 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 Oh. Ya oğlum nasıl çıkıyorsun lan? Oğlum nasıl kurtuluyorsun sen? Geri zekalı. <laughs> Nasıl kurtuluyorsun sen ondan? Mal. Oha bu ne lan? İnsan suratı pancar surat. <laughs> Abi bu ne ya? Abi tavşan yalnız havalı yapmışlar abi. Seni alayım. İster misin? Yok istemiyor. Biraz kızgın. Aha. Aha. Aldım. Lan ben niye alamıyorum? Bana bir şey mi dokunuyor ya? Aa kaplumbağa oğlum çok güzel bu arada Pokemon'muş lan. Şunu alayım. Aa, havada kaldı. Aldım galiba. Alayım mı? Lütfen alayım. Lütfen. Lütfen alayım. Lütfen. <laughs> Aa tekrar topu kapağı. Dream Ball atalım bir tane de. Broccoli yine mi kaçtı? Yine kaçtı ya. Küçük bir işim çıktı arkadaşlar. Şu anda onu halledip geldim. En son Dream Ball'da kalmıştık. Burada bir sürü top çeşidi var. Oha bu ne? The Webla. Ha, bunu görmüştük. Abi bak ben ne istiyorum biliyor musunuz? Ben Charmander istiyorum. Ben öyle şeyler istiyorum. Demek bu ne lan? Oha bir dakika bir dakika. Bu ne? Renk değiştiriyor bu. Ha yok ölüyormuş. Pardon kanka pardon seni kurtaralım ya. Üf, ben değişik bir Pokemon yakaladım sandım ya. Her neyse ne diyordum? Aa, bu ne lan? Top mu bu? Ha yok tamam değilmiş. <laughs> Angry Birds'e benziyor bu arada. Ne diyordum? Bak yine unuttum ne diyeceğim ya. Ha ben her şey. Charmander falan istiyorum ben. Falan yani. Mesela N'ye basınca ne oluyor? Ha burada dekorasyon şeyi var. I'ya basınca ne oluyor? Ha burada Pokemon'lar var. Anladım. Tamam tamam. Şimdi anladım. Şunu yakalayabilir miyim? Bak level 17 çok düşük leveli. Lütfen yakalayayım ya. Bir kere yakalayabilir miyim? Yakaladım galiba. Aa yakaladım. Ha yok yakalayamadım ya. Of. Ya salak. Bu neymiş? Bu çok gerizekalıca bir şeymiş bu.
Bu her şeyi yakalar galiba, öyle çevirdim ama. Umarım yakalar. Hani yakalıyordu lan her şeyi? Yakalamadım bunu. Lütfen lütfen <laughs> lütfen. Abi çıldı. Aa, uçan Pokemon. Uçuyor, bekle dur, onu yakalamamız lazım. Gel buraya. Sen benim olacaksın. Sen benim olacaksın. Aa, benim oldu galiba. Nerede? Ya. Abi bunları nasıl yakalayacağız ya? Bunları yakalamanın bir yolu yok mu ya? Cidden böyle mi yakalayacağız hepsini? Oha. Abi şöyle bir şey var. Şimdi ben bunları nasıl yakalayacağımızı bilmiyorum. Tamam mı? Şimdi ben ne yapacağım şimdi ben? Nasıl yakalayacağım bilmiyorsam ben ne yapacağım? Bana acilen bir Pokemon lazım ve buldum. Ya bir çiçeği Pokemon sandım ya. Acilen bir Pokemon lazım bana. Pokemon ver bana. Pokemon mesela Pikachu var mı acaba? Pikachu istiyorum ben. Oha. Bu ne? O çiçekmiş. Aa, ben de şey zannettim. Ya ben niye yakalayamıyorum bunları ya? Ah, yakaladım. Lütfen gel lütfen. Gelsene geri zekalı yavrucuğum benim. Aptal. Aptal seni aptal. Aptal. Peki şöyle bir şey yapalım o zaman. Bir dakika. Mesela şurada bir tane Pokemon var ya. Ya abi ya Pokemon değilmiş. Çiçekleri Pokemon'a benzetiyorum çünkü renkli renkli rengi. Abi şu alana bakar mısınız? Ne kadar güzel. Mod çekiyorsam, pardon, orada bir şey gördüm. Evet, gerçekten Pokemon'muş. Aa, bunu biliyorum ben ama ismini bilmiyorum. Neydi bunun ismi, hatırlarım şimdi. Alfa'mış bu. Gliscor. Bunu alamayız. Evet. Doğru. Bunu alamayız. Bunu şey yapsan alamayız yani. Bu ne abicim ya? Bak tuttuğu anda şey menüsünü açacağım. Yakaladım, yok yakaladım. Yok, bunu yakalayamayız. Bu çok zor. Biraz daha kolay bir şey yakalayalım. Mesela bunu yakalayalım. Yine mi yakalayamadım? Allah senin belanı versin ya. Yine mi yakalayamadım? Lan gelsene şerefsiz. Lütfen. Ya kaçma. Niye çıkıyor buradan arkadaşlar? Bir bilginiz var mı ya? Niye çıkıyorlar bunlar?
Yakalamak istiyorum artık lütfen. Yine mi yakalayamadım? Hayır. Abi lan. Işınlanıyor lan bu. O Abra. Abra ne lan? Abra'ya bak. Buna yakala... Aa, o tavuk. Yok değilmiş lan, pardon. 60 level. Bunu yakalayamayız zaten. Bu çok güçlü bir şey. Aa, yakaladık. Rengi değişti topun. Aa, yakaladık. Aa, yakaladık. Pikachu yakaladık. Ay Pikachu diyorum ya. Pokemon yakaladık. Bakayım şöyle bir dakika. Bu kaçıncı lan bu Pokemon? Bu kaçıncı Pokemon böyle? Neydi lan bunun ismi? Dur bekle. <laughs> Zangoze'ymiş bunun ismi. Zangoze. Abi çok iyi. Harbi çok iyi. Böyle daha güzel bu arada. Normalmiş bu. <laughs> Normal yakalamışız. Boş ver. Yakaladık mı? Biz ona bakalım. Demek ki yakalanabiliyormuş yani. Ama tabii her zaman yakalayamıyorsunuz. Birazcık aziz top mu? Birazcık şey yapmanız lazım. Adı neydi onun? Birazcık da şey yapmanız, şansı lazım. Yani şans lazım birazcık. Hadi lütfen çık. Lütfen, niye çıkmadı? Bir daha çık, seni yakalamak istiyorum. Sen çok güzel bir Pokemon'sun. Hadi lütfen. Lütfen. Çık. Aa, bir dakika. Balbazar. Balbazar nereye gittin lan? Balbazar. Bir dakika, seni istiyorum. Seni Balbazar, seni istiyorum kanka. Balbazar, kaçışın yok benden. Balbazar lütfen çık. Balbazar. Yine kabul etmedi ya. Şerefsiz. Lan çık tamam ya, yapma ya. Gel artık ya. Abi şerefsiz gelmiyor ya. Gelmiyor ya. Aha hadi lütfen hadi. Abi Balbazar sen ne kadar cinsin ya. Balbazar sen nesin ya? Tam kafasına attım bu arada. Çok uzaklaştım. Hadi artık. Balbazar niye çıkmıyorsun? Geri zekalı. Niye çıkmıyorsun ya? Mal mısın sen yavrucuğum benim? Bu arada ben bu mod hakkında hiçbir şey bilmiyorum da biraz da diğer videoda bu modun ikincisi gelebilir arkadaşlar. Bunu da like'larınızı belirtmeyi unutmayın. İkincisinde daha bilgili geleceğim. <laughs> Daha bilgili geleceğim, emin olun. Ya Balbazar. Sokacağım şimdi senin. Allah Allah. Çıksana yavrum. O bir dakika, şurada bir şey var. Balbazar çıkmıyor. Abra'ya atalım. Abra da yaklaştırmıyor kendine. Bu ne amına, nereye atacağımı şaşırdım mı? Seri topta çıkmıştı ya. Seri toptan atalım biz. Ha, tuzak topu var. Tuzak topu ne? Hooked by rooted fishing. Bir tuzağa deneyelim. Tuzak. Tuzağa mı hapsediyor onu?
Çıkıyor, Allah belanı versin Balbazar. Her yerden çıkıyorsun ya. Neyse, Balbazar bizi kabul etmedi galiba, sevmedi. Ağzına sıçtımın Balbazarı. Sıçtımın Balbazarı seni. Şunu alayım. Lan gel artık. Of tamam, hapsettim. Bunu alırsak zaten. Oo, bu boss galiba, evet bu bossmuş arkadaşlar. Bu, tabii ki bosslara Pokemon atamıyoruz. Onları alamıyoruz doğal olarak. Seni alayım. Çıktı, Allah senin belanı versin. Tamam olsun. Bir Dream topunu diyelim. İki farklı toptan atsam ne olur acaba? Ya bir tane topa geliyorlar, anladım. Aa çık. Yok. Bunu da bunu atalım. Bu en sonki top. Bu baya güçlü herhalde. Bizim de hiç şansımız yok ki birader. Bu ne amın? Hiçbir şey çıkmıyor bize ya. Bu ne, Watchdog diyor. Abi Pokemon yakalıyoruz da yani bu nedir ya? Sen nesin o? Aa bir tane yakaladık. Watchdog'u yakaladık. Ay yakaladık vallahi yakaladık. Yakaladık. Tabii ki şu an arkadaşlar bilgisizliğime verin lütfen. Aa Pokemon yakaladık abi, mükemmel bu arada. Abi çok iyi lan. Baksanıza. Çok güzel. Bunlardan yakaladık. Yani şu ikisini yakaladık. Bunları çantaya koyamıyoruz. What time would you like to equip or unquick? Mesela şunu mesela çantaya unequip. <laughs> Dur bekle dur. Bunu equip. Ne oldu? Bir şey olmadı. <laughs> Abi çok güzelmiş yalnız. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahakine daha güzel, yani daha bilgili geleceğim, öyle söyleyeyim. Hani Pokemon'lar nasıl hızlı yakalanır falan filan. Daha bilgili geleceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Minecraft modu istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.